Tekrar döndük yazılı basına, gazete manşetlerinde bu kez Beşiktaş ve Trabzonspor'a bakalım. Fanatik'in beşinci sayfasıyla başlayacağız. Sonunda Beşiktaş başlığı var sağ üst köşede. Ziraat Türkiye Kupası C grubunda deplasmanda karşılaştı Fenerbahçe'yi Beşiktaş iki bir mağlup etti. Siyah beyazlar bu sezon Süper Lig dahil olmak üzere ezeli rakiplerine karşı ilk kez öne geçtiği bir mücadeleden galibiyetle ayrılmayı başardı. Kartal'da üç bomba birden transfer dönemini en hareketli geçirebilecek potansiyele sahip kulüplerden biri Beşiktaş. Sezonu derbi zaferi bitiren Kara Kartal transferde de gaza basacak. Siyah beyazlarda gündeme her gün yeni bir isim gelirken öncelik olarak Filip Jorgensen, Salih Özcan ve Hadjam isimleri ön plana çıkıyor. Uduokhai'ye teklif gelirse gidebilir. Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş'ta devre arası öncesi kadro yapılanması hız kazandı. Jurasek ve Svensson'un ardından Uduokhai ile de yollar ayrılabilir. Foto maça geçtik. Hadjam harekatı, Jurasek'le yolları ayırmayı ve sol beke mutlaka takviye yapmayı planlayan Beşiktaş yönetimi Hadjam'ın transferi için Young Boys'la resmi temaslara başladı. Kara Kartal kanatlandı. Yılın son derbisinden zaferle ayrılan Beşiktaş yükselişe geçti. Kartal iki bin yirmi beş yılında en çok derbi kazanan takım oldu ayrıca. Milliyet gazetesindeyiz. Bir taşla dört kuş. Beşiktaş Çerni'nin dublesiyle Fenerbahçe karşısında imza attığı kupa zaferiyle geleceğe yönelik önemli adımlar elde etti. Fiziksel gelişimini sürdüren siyah beyazlı takımın özgüveni de yükseldi. Kredisi artan ve rahat bir nefes alan Sergen Yalçın transfer için elini de güçlendirmiş oldu. Çerni ile ilgili de kahraman başlığı kullanılmış bu gazetede. Takvime geçelim. on yedinci sayfada fırtınadan yerli harekatı başlığı var. Manisa Futbol Kulübü forması giyen yirmi bir yaşındaki Ayberk Karapo için kulübüyle görüşmelere başlayan Bordo Mavililerin Göztepe'li Arda Okan için de fiyat araştırması yaptığı öğrenildi. Trabzonspor sağ bek için Ayberk ve Arda Okan'ı da gündemine aldı. Ümit milli takım formasıyla on yedi maça çıkan Ayberk henüz gol sevinci yaşamadı. Yunus Emre Sel'in bir haberiydi bu. Günün son gazetesi Fotomaç'ın beşinci sayfası olacak. B planı Terrier, sol kanat transfer için öncelik Jeremy Boga'dan. Ancak alternatifte hazır. Fırtına Bayer Leverkusen forması giyen sol kanat Martin Terrier'le de ilgilenmeye başladı. Felipe Augusto çocukluk yıllarında oyun konsolunda aldığı Bordo Mavililerle bugün sahaya çıkmanın gururunu yaşadığını söyledi ki bu röportajın bir bölümünü ekranlarınıza getirmiştik. Trabzonspor yirmi iki yaşındaki stoper için temaslarını sıklaştırma kararı aldı. Vay bu ısrarı. Avusturya Bundesliga ekibi Wolfsberger Nijeryalı savunmacı için ilk etapta on iki milyon euro talep etmişti. Başkan Ertuğrul Doğan bu transfer için bizzat devreye girecek.